Merhaba, kolay gelsin. Ben Fırça. Diş randevusu için gelmiştim. İlk defa geliyorum. Biraz korkuyorum açıkçası. Acaba canım acır mı?
Merhaba Fırça. Endişelenecek bir şey yok. Sadece dişlerini kontrol edeceğiz.
Merhaba doktor hanım. Dişim çok acıyor. Korkuyorum. Bana iğne mi yapacaksınız?
Korkma, iğne yapmayacağım. Önce dişlerini kontrol edelim. Aç bakalım ağzını.
Uzun zamandır dişlerini fırçalamıyor ki. Beni buradan kovamazsınız. Buraların sahibi benim. <laughs>
Dişlerinde çürük ve mikroplar var. Bundan sonra her gün günde en az iki defa dişlerini fırçalamalısın.
Tamam doktor abla. Artık dişlerimi günde iki defa fırçalayacağıma söz veriyorum.
Anlat bakalım Fırçacığım. Doktor randevun nasıl geçti?
Ağzımın içinde çürük ve mikroplar varmış anneciğim. Artık dişlerimi günde iki kez fırçalayacağım.
Evet oğlum, dişlerini fırçalamazsan dişlerinin çürüyeceğini söylemiştim. Hadi dişlerini fırçala bakalım.
Şimdi mikroplara savaş açma zamanı.
Demek dişlerini fırçalıyor. Bu dişler benim yuvam. Hiçbir yere gitmiyorum.
Sen öyle san mikrop. Artık dişlerini fırçalamaya başladı. Senin sonun geldi. Benimle savaşa hazır ol.
Ah! Benim sonumu getirmeye senin gücün yetmez Macun.
Al sana.
Of, bu yumruk canımı çok acıttı. Seninle savaşamam. Gidiyorum.
Çabuk burayı terk et mikrop. Ve bir daha da geri dönme.
Artık dişlerim daha sağlıklı. Günde en az iki kez dişlerimi fırçalamaya devam edeceğim. Siz de diş sağlığınıza dikkat edin. Günde en az iki kez fırçalayın. Hayat boyu fırçala, mikropları kovala.